Arkadaşlar arbitraj iş modelini yaparsanız, hangi arbitrajı yapıyor olursanız olun arkadaşlar, ürün analizi kısmına geçiş yapıyoruz. Bir önceki videomuzda Keepa grafik analizlerindeki sekmelerin ne işlere yaradığını sizlere göstermiştik. Artık arkadaşlar çok önemli bir konu. Lütfen çok dikkatlice dinleyelim. Keepa grafik analizine hoş geldiniz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen bir önceki videolarımızda da incelediğimiz Karoten isimli kremin analizine başlıyor olacağım. Arkadaşlar analizde birkaç aşamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar mutlaka bir ürünü analiz etmeden önce Helium ten'i çalıştırarak aylık kaç adet sattığına bakıyoruz. Lütfen ama lütfen unutmayalım arkadaşlar. Helium ten'e zaten bu ürünü bakmıştık. Bakın kırk bir bin adet sattığını görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu şekilde bir işaretleme yaptığım zaman sağ tarafta döviz çevirici Pro, onu görüyorsunuz. Bu şekilde işlem çıkartıyor. Çok önemli değil. Arkadaşlar şimdi aşağıya doğru indiğiniz zaman ürünün analizleriyle alakalı çalışmalara başlıyor olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradaki her şeyi kapatıyorduk hatırlıyorsanız. Tane tane önemli olan yerlere bakıyor olacağız şimdi. Birkaç tane de ürünle alakalı analiz yapacağız arkadaşlar. Subranks denilen yeri açıyoruz arkadaşlar. Neden? Orta tarafta monthly sold kısmını görebilmek için unutmayalım lütfen. Öncelikle arkadaşlar bir ürüne açtık. Daha grafik analizlerine başlamadan önce, bakın şuraya bakmadan önce data buy box istatistiklerine bakıyoruz. Neden? Şimdi arkadaşlar data buy box istatistiklerine baktığınız zaman yüzde seksenin üstünde arkadaşlar bir satıcı buy box alıyorsa ya da yüzde doksanın üstünde o ürüne girmiyoruz. Ancak buradaki gibi irili ufaklı birçok satıcının buy box aldığı listelere giriş yapıyoruz. Analizimiz boşa gitmesin diye ilk bakmanız gereken yerin burası olduğunu sizlere hatırlatıyorum. Burada da arkadaşlar irili ufaklı homojen bir dağılım var. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim. Buna baktıktan sonra herhangi bir anormallik olmadığını gördüğünüz zaman arkadaşlar bakın birazdan size farklı farklı listelerde gösteriyor olacağım. Örnek veriyorum, onları pekiştirme açısından step step ilerleyelim. Mesela farmasi listelerinde, e, göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bir tanesini açıyorum şimdi. Aşama aşama sıkıntılı olan yerler, nelere dikkat etmeniz gerekiyor anlamanızı istiyorum çünkü. Burada bakın data buy box istatistiklerine baktığınız zaman bakın yüzde yüz buy box alan bir kişi var, zaten de bir arbitraj listesi değil. Ancak örnek olması açısından sizlere bunu göstermek istedim açıkçası. Lütfen bunlara dikkat edin.
Şimdi analizini yaptığımız ürüne geri dönüyorum. Arkadaşlar, burada önemli olan Price History'e tekrardan basarak burada hemen şurada ekranı sizler için yakınlaştırdım. Sales Rank değerini açıyorum. Bakın üç aylık ve aylık ortalamalara dikkat ediyor olacağız. Şimdi hadi gelin Sales Rank değerlerine. Arkadaşlar sekiz Mart'ta üç bin Sales Rank'te olan bu ürün bakın her düşüş aslında satışların olduğunu gösteriyor. Aşağıya doğru indiğimiz zaman ise bakın burada ürünle alakalı neler var arkadaşlar? Sales Rank'in gitgide düştüğünü görüyoruz. Zaten B S R mantığının ters olarak çalıştığını sizler öğrenmiştiniz. Yani ürünün Sales Rank değerleriyle alakalı bir anormallik yok. Çok fazla Sales Rank değerleri düştüğü için ürün ön sıralara gidiyor ve bizler için olumlu bir ürün. Arkadaşlar buna baktıktan sonra Buy Box fiyatına bakmanızı istiyorum. Bakın sağ tarafa doğru ilerlediğim zaman yirmi dört dolarda satılıyormuş. Yani yirmi dört, yirmi beş, yirmi iki o aralarda en son bakın şurada bir pik yapmış, düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuz dolara. Sonra fiyatı çıkmış otuz beş dolarlar. Bakın otuz dört dolarlarda. Yani son üç ay içerisinde bu ürünümüz arkadaşlar ne olmuş? Fiyatında da artış olmuş. Yani baktığınız zaman Buy Box grafiğinde fiyat böyle aşağıya doğru çok fazla düşüyorsa fiyatı düştüğünden dolayı belki karlılığımız bozulacaktır. O yüzden arkadaşlar buraya da bakmanızı rica ediyorum. Yani arkadaşlar Sales Rank ve Buy Box grafiğini ikisini aynı anda aktif ederek dikkatlice incelemeniz bir ürünün Keepa grafik analizinde sizler için yeterli olacaktır. Ancak bazı arkadaşlarım New kısmına basarak buradan da fiyatları görebilir. Aynı zamanda üçüncü parti F B A satıcılarda biliyorsunuz arkadaşlar herhangi bir üçgene tıkladığımızda o satıcının sayfasına girebiliyoruz. Ancak Buy Box ve Sales Rank grafiğindeki anormallik olmayan bir liste olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Aslında burada ilk grafikte Sales Rank değeri ve Buy Box'a dikkat etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan sağ üst taraftan SubRanks'i açarak buradan da Monthly Sold yani aylık satışı açarak bakın arkadaşlar üç bin adet satıyormuş. Son dönemde satışı artmış, yirmi binin üstüne çıkmış. Aynı zamanda arkadaşlar Amazon'un verdiği güncel veriden de bakın şurada işaretliyorum sizler için yirmi bin ve daha üstünde satışa sahip olduğunu burada sizler için gösteriyor. Ona da dikkat edelim. Ortadaki grafikte alt kategorileri açmıyoruz arkadaşlar. Gerek yok. Monthly Sold yani satışının arttı mı stabil mi ilerlediğine dikkat ediyorsunuz. Bunu da bu şekilde açık tutabilirsiniz. Kafanız karışsın istemiyorum. Arkadaşlar en önemli grafiğimiz aslında bizler için en mantıklı ve bir ürünü satıp satmamaya karar vereceğimiz mekanizmanın olduğu yer aslında New Offer Count. Ben buna bir isim koydum arkadaşlar. Satıcı dominasyonu yani satıcı sayısı. Arkadaşlar bakın İrili ufaklı sağ tarafa doğru ilerlediğim zaman yirmi dokuz satıcı var. İşte farklı farklı satış sayıları var. Son dönemde arkadaşlar on ve işte altı ile on arası bir satış olmuş. Bu grafikleri yıllık olarak da bu şekilde kontrol etmenizi istiyorum. Şimdi bu grafikte bir arıza yok. Bu grafiğin arızalı şekli nasıl oluyor? Farmasi'nin geçmiş dönem listelerinden sizlere bunu rahatlıkla gösteriyor olacağım. Örnek veriyorum, buradan yakalamaya çalışıyorum. Sizler için açacağım. Videoları da spontane olarak çektiğim için sizlerle birlikte canlı canlı yakalamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada yıllık bir Keepa grafiğini açmaya çalışıyorum. Hemen şuradan New Offer Count'u açtım. Tüm yıllar dedim. Evet arkadaşlar, süper. Bakın arkadaşlar, böyle bir grafik görüyorsanız, yani ne demek istiyorum? I P Clean diyoruz biz buna. Yani arkadaşlar burada satıcıların sayısı, yani aslında grafiği şöyle düşün. Sanki kalp atışı E K G'ymiş gibi böyle irili ufaklı oynamalar varsa normal bir listeden bahsediyoruz. Ancak düz çizgi şeklinde uzun süre bir düz çizgi varsa tek satıcı olmak zorunda değil. iki üç satıcı sabit aylarca sattıysa listeden bu ürünle alakalı bir atma olmuş ve son grafikte analizimizi yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? O ürünü satmaktan vazgeçiyoruz. Bakın buradaki grafikte de gördüğünüz gibi top noktasında ürün on dokuz adet satıyormuş. Sonra bir anda arkadaşlar bakın tek satıcıya düşmüş ve size söylediğim gibi düz bir çizgi var. Farmasi'nin birçok ürününde buna benzer şeylere denk gelebilirsiniz. Hatta benzer bir şey açayım ben sizlere. Şöyle yapalım. Hatta onların bir tane daha ürünü vardı. D R. Bakın açıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bunların bir şampuanı vardı. Onu sizler için bulmaya çalışacağım. Bu da olabilir. Eski bir listemi, yeni bir listemi bilmiyorum. O şampuan şu an çıkmadı. Ancak Farmasi'nin birçok listesini incelersek buna benzer bir şey görebiliriz. Açalım. Farmasi'de bu tarz bir olay olduğunu bildiğim için sizlere göstermek istedim. Mesela bunu açalım arkadaşlar. Zen Maskara bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu açtığımız zaman bakın Keepa grafiğini tekrar geri geliyorum. Olumsuz olan New Offer Count grafiğini sizlerle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar yıllık bazda baktığınız zaman ya da tüm all time'lara bakın. Bakın arkadaşlar burada all time'ı açıyorum. Peak noktasında elli iki satıcı varmış. Bir anda böyle aşağıya inanılmaz bir düşüş var bakın. Hop indim, bir ve iki satıcı olmuş. Arkadaşlar bu tarz listelere girmiyoruz. Dikkat etmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum. Şimdi toparlamamız gerekirse arkadaşlar bir tane daha grafik analizi sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Env'yi açıyorum arkadaşlar. Şimdi söylediklerimi sıralı bir şekilde yaparak sizler için pekiştirme sağlamaya gayret edeceğim.
Arkadaşlar, bu ürünümüzü açtım. Şurada hemen ekranı birazcık geriye doğru alıyorum. Arkadaşlar, bir ürünün analiziyle alakalı çalışma yaptığımız zaman ilk olarak satış sayısına dikkat ediyorduk. Helium tenin X-Ray modülünü çalıştırarak aylık satış sayısına bakmak istiyorum. Ve aylık satış sayısına sizlerle birlikte bakıyor olacağız. Arkadaşlar, burada baktıktan sonra bakın ayda üç yüz elli adet satıyormuş. Dilerseniz burada Helium tenin grafiğine bakarak bakın şu siyah birazcık bir tane çizgi var. Standart bir trendde olduğunu da görebilirsiniz ekranda. Ancak konumuz o değil. Arkadaşlar, aşağıya doğru iniyorum. Hemen data buy box istatistiklerine bakıyorum. Bakın yüzde kırk sekiz birisi buy box alıyormuş. yüzde yirmi bir alan var. yedi, üç alan var. Yine bir buy box dağılımı olduğunu görüyoruz. Price history'e basarak geri geliyorum. Her şeyi kapatıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Sales Rank grafiğinde de dalgalanma var. Yani her düşüşte de aslında bu ürünü satmaya devam ettiğini görüyoruz. Sales Rank'in üç aylık grafiğine baktığımız zaman bir anormallik yok. So, böyle stabil bir Sales Rank değerinde ilerliyor. Buy box fiyatına bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada Buy box fiyatında da bir dalgalanma yok. SubRanks'ten Monthly Sold'a basıyoruz arkadaşlar. Ortalama iki yüz üç yüz arası satış yaptığını görüyoruz. Amazon'un ekrandaki üç yüz artı satış yapıyor dediği kısım bizler için en güvenilir veri olduğunu da unutmuyoruz lütfen arkadaşlar. New Offer Count grafiğine baktığımız zaman bakın burada bir düşüş olmuş ancak inanılmaz bir problem değil ve irili ufaklı satıcıların sattığını görüyorsunuz. Year kısmına bakıyorum. Bakın arkadaşlar, burada birden bir düşüş olmuş ancak tek satıcıya düşmemiş bakın. Yine de bir problem olabilir mi manasında düşünüyorum. Daha sonra irili ufaklı satıcılar oluyor. Düz bir çizgi uzun süre ilerlemiyor. Arkadaşlar, New Offer Count grafiğine bakarak analizlerimizi sonlandırıyoruz. Unutmayalım lütfen. Keepa analizinde, grafik analizinde dikkat etmeniz gereken önemli noktalar bunlardı. Hadi gelin diğer videolara geçiş sağlayalım.